Bir daha gelelim bence şurada.
Şunu bir suya basayım mı ya? Oo. Oraya atladım.
Korkuyorum ben orada ya.
Zıpla lan Mirza, zıpla. Hadi zıpla. Hop. Bir daha. <laughs> Bir daha. Hadi lan Mirza. Hadi. Hadi lan. Zıp.
Mutlu oldun mu lan?
O suratına olsun nasıl çarpıyor ateşliyor.
İleri git lan.
Yoksa acele eğlence.
İleri git lan. Dur ya, ne olacak şurada?
Yeter yeter.
Ne olacak ki?
Oyunu geçer.
Tutarız burası.
Tamam, sen tutabiliyor musun?
Sen tutarsın.
Mirza bu tarafa gel oğlum. O adamlar attı. Oraya bir şey geliyor.
Şapkası düştü. Bana bak kız.
Baba yapma.
Atlamak için bak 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 oradan atlayacak bak. Mirza buraya gel. Taş maş düşer Allah.
Şapka Mirza'nın mı değil, değil mi?
Ay koymuşlar. Evet.
Hadi dönelim hadi. Yeter. Lan adamların altında kalacak ya bu.
Mirza gel hadi Mirza. Mirza hadi.
Bak o tarafa gitme, o tarafa gitme.
Adam soyunuyor atlayacak.
Gel gel.
Atla lan. Atla.